Hepinize merhaba
Arkadaşlar. Bugün sizinle çok güzel video yapacağız. Ve abone olmayı unutmayın. Ve like olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Lego aldık. Aslında biz almadık ama babam bize ödül verdi.
Evet, çünkü çok çalışkandık. Şimdi bunu açıyoruz.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Ve ben ve Melez bir şey gördük. Burada nerede?
Silahlar gördük.
Evet. Ve böyle bakın arkadaşlar burada. Bunlar silahlar. Şimdi bunları açacağız.
Bakın biraz göstereyim size.
Evet,
İki tane, üç tane minifigür var.
Burada 268 ama neyse 270.
268 parça var.
Ve şimdi açalım. Tamam Melez, hazır mısın?
Çok hazırım ben. Hadi.
Hadi.
Amca Hayır hayır amca, gel gel.
Buradan mı açacağız?
Amca sana bir şey. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açtık. Şimdi açıyoruz. Ay çok heyecanlıyım ben.
<gasps>
Vay canıma. Bakın arkadaşlar, birinci poşetimiz.
Bu da
Oo, vay canına.
Bu da sticker.
Oo,
Oo, Melez Melez bak şunlara.
Vay canına. Çok sevdim. Amca silahları gördün mü?
Nerede? O gel.
Şimdi hangisini açalım bir önce? En küçüğü açalım.
Evet, en küçüğü bu.
Ah, bunlar daha başka bir şeyler var ya.
Bir tane daha var.
Vay.
Daha başka şeyler varmış. Biz bilmiyoruz.
Bunlar stickerler.
Bunlar da stickerler, evet.
Hiçbir şey başka yok.
Evet.
Evet,
Oo, çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi biz onları açacağız. İlk önce en küçük.
En küçüğünden başlayalım. Hadi.
Evet arkadaşlar, burada şey var. Kişiler.
Evet.
O çok güzel. Melez aç bunu.
Ya şunu açayım ben.
Elinle aç, hadi aç.
Hadi. Önce kapat videoyu.
Burada da tamam, burada bunları açtık. Çok güzel.
Biraz zor.
Aa, bu bir kişinin eli sanırım.
Evet hadi. Onları şimdi yapacağız.
Evet arkadaşlar, Melez kişileri yapıyor çünkü bana çok zor geldi. Ben silahları açacağım.
Evet gerçekten çok zor ama ben yapabiliyorum. Bakın ilk kişiyi yaptım.
<gasps> Aa, arkadaşlar bakın. Burada silahlar.
Vay canıma.
Gel çıkartalım Melez.
Amca hadi.
Evet arkadaşlar, bu da silahları. Bu birinci silah.
Hadi amca, göster.
Çok güzel. Bu da sniper silahı.
Arkadaşlar çok zor. Çok zor. Bayağı zor.
Melez bir saattir bunları yaptık ama videoyu kapattığım için küçük gözükmedi çok. Bu da küçük silah.
Burada da oynuyoruz.
Bir dakika arkadaşlar.
Evet, bu da çantası. Ve şimdi biz videoyu kapatacağız. Melez bunları bir saattir yapması için.
Evet arkadaşlar, bunlar karakterler. Bu iki kız ve bu erkek.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biz kamyondan Evet, kamyon ya.
Arabayı yapacağız.
Kamyon diyelim. Ve hadi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bundan bir tane, şunlardan bir tane alacağız. Böyle mi?
Oh, çok güzel açması arkadaşlar. Böyle sesi.
Onu da açalım.
Bunu da açalım.
Ya çok daha iki tane poşetimiz kaldı. Çok güzel ya. Sevdim ben.
Evet.
Bayağı sevdim. Şimdi ne yapacağız şunlarla? Çok merak ettim. Böyle mi?
Dur.
Gerçekten çok zor arkadaşlar.
Bak, ilk sayfaya git.
Mesela.
İlk sayfa bu melez.
Evet bu. Amjed ben bak. Ben tekerleklerini yapacağım.
Tamam, ilk önce tekerleklerini yapalım.
Çünkü çok kolay.
Evet. Oo, bakın arkadaşlar. Tekerlekleri. Ah, çok zor. Biraz zor. Şimdi biz
Bayağı zor, bayağı zor arkadaşlar gerçekten.
Evet arkadaşlar.
Şunu nasıl yapacağız ya? Çok merak ettim ben.
Tekerlekleri yaptık.
Bir dakika.
Bir saniye.
Şunları.
Bu ilk sayfa mı?
Evet, bu ilk bir sayfa bak. Yazıyor.
Tamam ama.
Görsene.
Aa, tamam melez. Şimdi bu 1, 2, 3, 4. 4 bunlardan istiyorum.
Amjed bak ben ne gördüm.
Bu. 1, 2, 4, 6. <laughs> Arkadaşlar kamerayı kapatmak zorundayız çünkü çok zor.
Evet arkadaşlar, şimdi ben ve Amjed sınıflandırdık.
Aa, bu çok güzelmiş.
Amjed, senden bir şey isteyeceğim.
Hı.
Bunlar gibi gör. Şunlar gibi.
Kaç tane?
Ha gördüm ben. Bak. Gördüm. Direkt gördüm. Aa, şunu.
Beyaz olabilir mi?
Tamam, çok iyi. Çok iyi bunlar. Hayır.
Tamam.
İstemiyorum. Hı hı. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Bakın.
Evet, buraya kadar geldik.
Yani hatta birinci sayfayı bitirmedik. Bakın arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Bakın ben nasıl düzenledim. Tek tek yaptım.
Ben bir saattir bunu yapmaya çalışıyorum ama hala olmuyor.
Evet. Ben onların hepsini yaptım.
Çok zor ya. Gerçekten çok zor.
Tamam, sana yardım edeyim mi?
Tamam. Arkadaşlar, şimdi biz biraz ikinci bölümü yapalım mı? Yani şimdi biz videoyu bitirelim.
Amca bence hayır hayır, bitirmeyelim.
Sonra bir videoda tamam.
Hayır, bence bitirmeyelim.
Tamam, Şimdi biz arkadaşlar kamerayı kapatacağız ve her şeyi yapacağız.
Bak 6 dakika.
Her şey, yani bir tane bir şey bile kalmayacak. Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi birinci sayfayı bitirmiş.
Evet, böyle oldu.
Bakın.
Birinci sayfayı bitirince böyle oldu arkadan.
Hadi ikinci sayfaya.
Ve şimdi ikinci sayfaya geçelim.
Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, şu an ben ve amca buradayız. Bakın, çok güzel oldu. Yani gerçekten gerçek bir araç olmaya başlamış. Yani biraz sadece tekerlekleri var. Daha bakın. Ve şimdi yapıyoruz devamını. Peki amca burada değil. Şimdi gelir.
Evet arkadaşlar, biz şimdi böyle bu kadarını yaptık ve sonra neyse, biz bu kadarını yaptık çünkü video böyle çok sürecek. Çünkü diğer videoda bunu tam hepsini gösterebiliriz diğer videoda. Öyle değil mi Melez? Ama Melez bu videoda göstermek istiyor. Ve bu kadarını yaptık sadece. Ve şimdi abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.